Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın. İkinci kriter, çok basit bir yalan olsun. Sonrasında da bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et ve ardından kitlelerin o yalanı nasıl gerçekmiş gibi kucakladığını otur seyret.
1 liradan söz etmiyorum. 100 bin liradan da söz etmiyorum. 100 milyon liradan da söz etmiyorum. 128 milyar Türk lirasından da söz etmiyorum. 128 milyar dolardan söz ediyorum. 128 milyar dolar nerede?
Şimdi içi kan dolu şarap çanaklarımızdan içerek tekrarlayalım.
Kim aldı bu parayı? 128 milyar dolar nerede?
Ben de bir şey ekleyeyim. Sizin yapacağınız şekli şemali sikim. Sizin kan dolu şarap çanağınıza sıçayım.